Selamlar, ben Deniz. Alfa Games ekranlarına ve Assassin's Creed Odyssey Fate of Atlantis'in kaderinin belki de final bölümüne, ki büyük ihtimal final bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kısacası bu episode 2'nin de finali olmuş oluyor. Hızlı hızlı gelmeye devam edecek. Valhalla çıkana kadar Assassin's Creed Odyssey ile ilgili her şeyi sömürmüş, süpürmüş, yemiş, bitirmiş olacağız. Agamemnon son kral, son kişi bize meydan okuyacak. Daha doğrusu biz ona meydan okuyacağız. Şöyle bir bakayım. Tamam. Hazır görünüyoruz. Aslında var ya, gidip onu arkadan tekler miyim ya? Neyse, teklemesem de olur. Ben yine de şöyle bir gizli gideyim. Belki beni göremez. Yok. Erkek gibi savaşacağız. Selam Agamemnon. Hoş geldin.
Ah, finally Hades has sent me a challenge.
Oy!
Bow before your true king.
Kafa attım kılıca.
I'll bow if you go to the gate and protect the underworld.
Agamemnon'un zırhı şeydi. Ateş üzerine bir build'ti zaten. Kendisi de full ateşli ki zaten bizim oyunda giydiğimiz, bulduğumuz kaltlardan aldığımız Agamemnon zırhını giyiyor. Biraz okla girebilirim. Dar alana çekti beni. Eyvah. Aman diyeyim, aman diyeyim. Adrenalin gelsin, saldıracağım yine. Gel. Yakaladım.
Blood is sweet.
Bu özelliğin bu arada şey yapması gerekiyordu. Siz söyleyin adını.
Bu arada ateşten fazla damage yemiyor ama neyse. Gördüğünüz gibi. Yavaş. Bak bir yerimize bir şey olacak sonra. Dedim ama. Uyardım ama. Tamam. Uf, az daha vuruyordu. Az daha vuruyordu. Az daha vuruyordu. Tamamdır.
This place needs a king, Agamemnon. Go to the gates and protect the people the way you do best.
Tamamdır. Ben bir kraldım. Lejyonlar komuta ettim. Sancağım düşmanların yüreklerine korku saldığı nice hileleri dümdüz ettim. Fakat şimdi ölüm benim krallığımın karalarını doluyor. Alevler benim. Tamam. Tartarus'ta gelen çığlıklar Zeus'un mahkumları oldu. Ya Zeus adı çok geçmeye başladı. Hadi bakalım. Oo, Hades'in lanetli yayı. Hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Hades'in lanetli yayı. Hemen takıyorum. Avcılık hasarımız düşüyor ama zaten fazla kullanmıyoruz. Ama savaşçı hasarımız inanılmaz artıyor. Ama görünüşünü değiştirebilirim bakın. Niye değiştiremiyorum? Bir dakika. Hades'in yayı yapabilirim. Kırmızı mı? Kırmızı adımsı. Biraz dursun. Değişiklik olur. Tamam. Şimdi. Ne oldu görevler? Hades ile konuş. Evet. Şöyle. Neyse buradan çıkayım da haritayı da göstereceğim sizlere. Zaten oraya teleport olacağız büyük ihtimal. Alıştık artık. Ne yapalım? Tamamdır. Şimdi. Oha, böyle bir yerden mi girmiştik biz? Zincirler. Neyse ki zincir koymuşlar çabuk çıkalım diye.
O da olur. O da olur. Tamam, çıktık zaten ya. Merdiven var. Olsun. Tırma tırma Kassandra, tırma. Başladık artık. Merdivene inene kadar. Öhö. Geldik yine kasvetin içine. Üf. Ha, yılanlı ağaç mıydı bu? Yok, o değil. Her neyse. Şöyle bir haritayı göstereyim sizlere. Gösteremedim. Harita. No photo. Her yer %100. Gördüğünüz gibi. Her yeri tamamladık. Keşifleri yaptık. Her şeyi hallettik. Şimdi gidip Hades Paşa ile konuşacağız. Nerede Hades? Sarayında mı? Burada. Oraya yakın nereden giderim ben? Buraya teleport olabiliyor muyum? Olamıyorum. Yani şuradan gider miyiz? Ben şöyle gideriz bence. Bir tık daha yakın gözüküyor. Burası da kapılardı galiba. Neyse, bir tık daha yakın gözüküyor. Buradan bir gidelim bakalım. Eğer bugün final yaparsak büyük ihtimal pazartesi günü yeni bölüm başlayacak. Daha doğrusu <clears throat> Episode 3'e başlayacağız. Onu da bu ay sonuna kadar tamamlamak amacım. Nerede? Ha, tamam. Aa, güzel, buradan gideriz. Tamam. Direkt buradan bodoslama dümdüz gideceğim. Hatta Phobos'u da çağırabilirim yani. Sıkıntı olmaz.
Phobos, let's go!
Sıkıntı oldu. Tamam, şimdi olmaz.
Come on.
He. Şöyle bir sıkıntı var. Hades aşağıda. Yani buradan gidebiliriz. Tamam. Tamam, hallettik. Hallettik, hallettik. 2 dakikada 3 dakikada geldik. Kesmem buraları büyük ihtimal. Tamam. Bunu tamamlarsak yeraltı dünyasındaki maceramız bitecektir diyor. Bitsin bacım. Bitsin bacım. Zaten daha da ne yapalım yani. Evet. Her şeyin başladığı yere mi döndük? Sanırsam öyle. Hadi ne olacağını görelim. Hades ile konuş.
Açtı. Aa! Cleon muydu bunun adı? Ay, iyi oldu. İyi oldu. İyi oldu, iyi oldu. Tamam, ona dokunmazdım bu arada.
Ah, Kassandra returns. Victory written across her face.
Where's your brother? Not here to settle any bets?
It's already been settled. He lost.
The gates have their guardians, Charon's lost souls have found peace. Now, tell me what you know about the staff.
<laughs> I never promised you that. I promised to fulfill your destiny.
Ya oyunu oynamayı bırak.
Enough games, Hades. I did as you asked. We had a deal.
You were never in a position to bargain with me. Your life was mine.
Öyle mi?
The moment you killed Cerberus, I could have had anyone place guardians at those gates. Truth is, I needed you to grow accustomed.
What are you talking about?
Aa, bizi istiyor.
Oh, did I not mention? I have a fifth gate, and you're going to spend the rest of eternity protecting it.
Yeah. Yeah.
That is your destiny.
I didn't bow to your wife, and I won't bow to you.
Aynen öyle.
Huh. Oh, you fucking bow.
Yakışıyor mu kocaman tanrı olmuşsun? Yakışıyor mu? Ha? Oo, fight mı çıktı? Fight çıktı. Yakışıyor mu kocaman tanrı olmuşsun? Ha? Niye kaçtıysam? Kocaman tanrı olmuşsun. Yakışıyor mu sana? Ha? Hayır, kocaman tanrısın bir de. Hakikaten kocamansın bu arada. Abi Hades'te yerden yere vurmazsın bu arada ya. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Okay. It's not good. Ha, zırh aldı. Tamam. Wow. Bro. Şu an zırhım var. Evet, zırh. Oo. Sanırım o zırhı indirmem gerekiyor bu arada. Okey. Biraz uğraştıracak ama adrenalin toplaya toplaya indiririm. Tamam. Zırhı okla indiriyoruz. Ace'e atarsam iyi iniyor bu arada.
O ne lan? Oh shit. Oh shit. Oh shit. Bro. Come on. Yavaş.
Shame it has to end this way.
Okuyamıyorum abi.
You would have made an excellent addition to my dead hero collection.
Collect this!
Sıçtım ağzına. Sıçtım ağzına. Ya! 300'lük yapma. Yine mi ya? Yine mi ya? Böyle mi savaşacağız Hades?
All you pathetic humans end up here eventually. Why fight it?
Burada can falan basmıyor değil mi kendisine? Ne adrenalin fullüyorum ha. Oh! Ah shit. Okay.
Last chance. Work for me, or suffer forever.
Listening to you, I've suffered enough.
Ya! Yine kalkan bastı. Buraya kadarmış Hades. Buraya kadarmış. Güzel boss fight'tı. Ağzını burnunu yamulttuk Hades'in. Ağla. Öldürsek mi?
I don't see what's funny.
Ne oldu lan? Ölüm niye kaybettin? Dingil.
You act like any of this matters, but you're a prisoner wherever you are.
What?
Malaka!
This is Sparta. A, A, A gözüm. A true ruler. Gerçek hükmeden bizmişiz sanırsam. <coughs> Geri dönüyoruz. Fena dönüyoruz ama. Malaka. Layla göründü son anda.
Victoria, what did you do?
Seni korudu bence.
You guys okay down there?
Cut the comms! This has gone way too far. I'm shutting this down.
I can handle it.
You're not acting like yourself.
You're acting like a child.
Look at you! Can't you see what the staff is doing? Plugging into Deimos' memories, letting you run rogue in the underworld? It's the bleeding effect. It's hurting you. You need to stop.
Give it back now.
No.
Sakin olun.
It's me or the staff. You have to choose.
O zaman asa. Asa, asa. Asa, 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 asa.
Let go!
It's not worth it. This is for your own.
Ama o kadar da demedim. Tamam asa da kutsamasaydın.
Get up, Victoria.
Victoria'nın kalkacağını düşünüyorum bundan sonra.
Victoria? No. No, no, no.
There must be some mistake.
No, no. It was an accident. I swear. I don't know what happened to me. I
The heir of memories would never do this.
Doğru. Al asayı.
do this. Victoria was my friend. It wasn't me.
This won't work. I need time.
You think I did this on purpose? It was the staff, Alethea. I'm not a bad person. I don't kill.
The heir of memories in my vision had foresight. Your reaction was entirely human and inhumane. I fear you'll learn nothing from what I've created for you.
I am the heir of memories. I can control the staff. Listen to me. I know I can do it.
That is not for you to decide. I decide your worthiness. Though it may be too late for that.
Fine. I'll go for a while. Just don't let anything happen to her, okay? And don't leave. Please. I'll be back.
I'm not going anywhere.
Layla ölmedi mi? Victoria ölmedi mi şimdi? Ona bir şey olmasına izin verme falan dedi de.
Damn it. I'm sorry, Victoria. But I can't quit now.
Ben anlamadım, öldü mü ölmedi mi ya?
Geri dönüyoruz da. Direkt episode 3 mü başlıyor acaba? Yok, başlamıyordur. Ha, direkt buradan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, burada bölümün sonuna geliyoruz. 20 dakikalık kısa bir bölüm oldu ama yapacak bir şey yok. Bölüm bölüm ilerliyoruz. O yüzden başlamayacağım episode 3'e şimdi. Victoria'da böyle sere serpe yayılmış durumda. Şöyle daha en azından sudan çıkaralım. Hocam, daha şöyle bir tahta dursun Victoria. Aynen. Öyle atmayı neydi? Neyse. Victoria öldü galiba. Emin değilim. Sanırım konuşursam episode 3 başlayacak. Herhangi bir görev yok. Hoş geldiniz. Ses kayıtları var. Yunanistan paket bilmem ne bilmem ne. Sanırsam episode 3 direkt başlayacak arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi pazartesi günü bir sıkıntı çıkmazsa episode 3 sizlerle olacak. Episode 3'ün ilk bölümü sizlerle olacak. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum. Videoyu beğenip paylaşırsanız kanalımızı kassandra beni de sevindirmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.